Arkadaşlar herkese merhaba, ben bestofplayer. Master Taverna'nın 3. bölümüne hoş geldiniz. Ben limonatanın parasını arttıramıyor muyum acaba? Çok mu ucuza koyduk da herkes lapır lapır limonata içiyor bilmiyorum. Gerçi fiyatlandırma diye bir şey var mı acaba? Yok herhalde, olsa. Ya o insanlardan gelen yorumları biraz daha kısmak için bir kişi daha işe alacağım ya da elimizdekilerle şu an zaten az para kazandığımız için idare edeceğiz. Prestijimizi yükselterek biraz daha iyi insanların gelmesini sağlamamız lazım. O müzisyen olayına bir bakalım. Nasıl oluyormuş acaba? Ekmeğimiz seviye atladı. Daha güzel bir ekmek vereceğiz. Helga da level almış. 4 içecek birden götür bu sefer. Şu araştırmadan müzisyenlere bakamıyorum. Acaba bunu şeyden mi sağlıyoruz? Buradan mı müzisyenleri çağırıyoruz? Yo. Allah Allah. Neyse, ilerleyen zamanlarda bulacağım. 266 oldu paramız. Şimdi arkadaşlar şunları biraz daha doldurduktan sonra prestijimizi arttıralım. Biraz daha artık böyle güzel insanlar gelsin. Daha çok para kazanabileceğimiz insanlar gelsin. Birbirlerine biraz kızıyorlar. Yemek çıkmadı diye ama bu adam da tek çalışıyor. Yapacak bir şey yok. Oraya bakarsak masalar da biraz pis. 453 gün sonunda prestiji arttırıyoruz. Evet, bugün artıya geçmeye başarabildik. 42 müşteriyle ilgilendik. Bakın süreler 40'lardaydı. Yine 30'lara 15'lere düşmüş. Bu güzel. Turtamız da seviye atladı. Seviye atlayınca muhtemelen bize kazandırdığı para da artıyor. Tamam, güzel. Ne yapalım? Doldurma hızını kalsın. 4 içecek aynı anda doldurursam bizim işimize daha çok yarayacak şu an. Şimdi Şöyle yapalım. Müzisyen sahnesini oraya koyalım. Şunu şurada döndürebilir miyim? Sahnenin orayı biraz daha büyük tutmak adına. Aslında biraz daha alabilirmişim. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle zamanınızı çok almamak adına hemen şöyle ayarladım geldim. Sadece şuraya 3 tane daha oturmaya bir şey almamız gerekiyor. Sahnemiz karşıda, barımız arkada. Buradan garsonlarımız, müzisyenler rahat rahat gidip gelecek. Şunu alalım. Ertesi güne başlayalım. Bayağı ekside başlıyoruz. Allah'tan bunları bayağı doldurduk. Şimdi şöyle garsonlarımız bakmaya başlasınlar. Etkinlik düzenleyeceğim. Birkaç müzisyen işe al diyor. İşe alsam tabii ki de bana burada insanları burayı çeker sanırım. Garson. Nereden peki bakıyorum? Nereden alacağım peki işe müzisyenleri? Buradan alabiliyorum direkt üstüne basarak. Günlük 50. Param da yok. Bir kişilik grup alayım, yalandan tıngırdatsın o zaman. Tamam. Seçim yarın uygulanacakmış. O zaman yarın burası bayağı bir dolar. O zaman şuraya da ben şu an zaten fazla fazla doluyor. Prestijimizi arttırdığımız için içecekler bekliyor ama şu an. Sanırım benim bir garson daha alma zamanım geldi. Buradan bir garson daha işe alacağım. Biraz daha hızlı bir garson istiyorum.
7 içecek taşır. Çok iyi. Biraz yavaş. Yavaş olsun. Onu biz arttırabiliriz. Bir tane de aşçı düşünebiliriz içeriye. Tatlı becerisi. Şöyle dengeli olmasını istiyorum. Barmen için gerek yok. Barmen genelde boş duruyor. Barmenimiz yeterince hızlı şu an. Tamam. Bunun da seviyesi atladı. Güzel. İçecek servisi düşmüş ama bugünkü müşteri sayısı çok fazla arttığı için yetişemedik. Şuradan koltuklarımızı alalım. 250. Mesela sadece şundan koysam kenarlara oturup içerler mi? Şöyle prestijimizi 50 arttırıyormuş hepsi. Arkaya bir tane dekorasyon alayım. Müzisyenlerin arkasına. Nasıl bir şey alabiliriz? En uygunu şu an bu. Bal kabağı var uygun olarak. Tamam. Şundan alabiliriz yani müzisyenlerimizin arkasına. Neredeydi o? Şu. Şu güzel. Aynen öyle. Tamam. Ertesi güne başlayalım. Bakalım müzisyen bize ne kadar daha fazla insan getirtecek buraya. Fark olacak mı ona bakalım. Bazı fıçılar boş. Hemen dolduramıyorum. Limonatayı şu an dolduramıyorum. Paramız yok. Bu kötü oldu arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz. Limonata şu an servisimiz yok. Burası en azından bir nebze dolu. Şuradan para falan gelmiyor ama geldi. Çok güzel. Aldık hemen. Hemen limonatamızı biraz dolduralım. Bayağı dolduralım. Biramızı da dolduralım. Limonata bayağı içiyorlar. Limonata ile bira aynı para. Güzel, sıkıntı yok. 3 tane çalışanımız, 2 mutfak şefimiz. Acaba 2 mutfak şefi alarak biraz hata mı ettik bilmiyorum ama Şöyle yapalım. Sen tatlılara öncelik ver. Ana yemek ve çorbaya en son öncelik ver. Ve şöyle yapalım. Sen de ana yemeğe öncelik ver. Hangisi senin iyiydi? Tatlılar senin çok iyi. O zaman şöyle yapalım. Tamam, tatlılar. Senin hepsi aynı. Sen ana yemeğe o zaman biraz daha özen göster. Biracımız hızlı. Çatır çutur çıkartıyor vallahi. Biraz müziği değiştir ya. Hep aynı müzik, hep aynı müzik. Bunun sesi bize gelmiyor mu acaba? Şöyle yarın sağlam bir para vereyim. Biraz dolsun buralar. Güzel. Bakın eylemler bayağı düştü. 94.4 %61. Yani %61 derken 61 tane insanla ilgilenmişiz. Limonatayı hala dehşet satmaya devam ediyoruz şu an. Sıradan parti versem verebilirim aslında ama koltuğum yetersiz. Yani biraz boşa giden para gibi olacak bizim için. Biraz daha genişlettikten sonra bakacağım. Kameranın level'ını arttıralım. Taşırken hızlı olsun bence. Bizim için daha güzel olacak. Şimdi şu arkadaşların içecek ve yiyeceğe önem versinler. Ağırlıklı olarak. Sen de içecek ve yiyeceğe önem ver. İkisi kalsın şu an için zaten gerekmiyor. Tamamdır, ertesi güne geçelim. 3 kişilik grup aldık. Bakalım bugün buranın dolup taşması lazım. Biraz daha prestiji arttırsam güzel olabilir bence. Ne alabiliriz? Bunlardan alabiliriz. Tamam. Barmenimizin arkasına şöyle kupa alabiliriz. Tamam.
2 adet halıya sahip olun. Bütün gün boyunca sadece tatlı servis edin. Bu biraz zor bir şey. Yani oradan karımdan şu an düşürmek istemiyorum. Halı alabilirim ama evet. Prestijimiz 1000 oldu. Daha çok yükseltirsek daha çok insan gelecek. Tıkır tıkır işliyor şu an. Güzel. Araştırma şarap hala devam ediyor. Aa, nadir insanların daha çok gelmesini sağlayacakmış şarap. Ya da 19 tane nadir insan gelmesi lazım ki şarabı açalım. Onu bir iki gün içinde anlayacağız. Hava durumu biraz kötü olduğu için pek iyi olmuyor şu an. Buradan halı demişti. Bir halı bakalım. Buradan bakıyorum. Bunlar ufak yerler kaplıyor. 30 veriyor. Şöyle yapabiliriz. Bir tane şöyle atabiliriz. Girenler için. Bunu biraz daha şey yapamıyor muyum acaba? Şunu bir bakacağım. Böyle çekemiyorum değil mi? Ha, çektim. Tamam, güzel. Tamam, şöyle gayet şu an güzel duruyor. Bence de tatlı oldu. İki tane al değil, 3 tane al aldım hatta. Şunun seviyesini atlatalım. Redway, niye sen üzgünsün? Hızını biraz arttır. Sen üzgün olma. Ben senin maaşını 30 yapayım. Ben senin maaşını 13 yapayım. Seninkini 35 yapayım. Sen bana bayağı iyi çalışıyorsun. Size de biraz motivasyon. Haydi bakalım. Evet. Biraz bir şeyler almam gerekiyor. Şöyle alalım hemen.
Tamam. Şimdi şuradan araştırmalardan şuna bakmak istiyorum. Bunu yapabilirim dışarıdaki insanları da toplayabilmek adına. Ama bugünlük bu bölümü burada bitirelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Ben bestofplayer. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.